Evet değerli dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ekranımızda standart yasal uyarımız, kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir diyerekten başlayalım. Evet, e, güzel bir gün, e, bol yeşillikli bir gün. E, umarım bu şekilde devam eder. Şimdi ben bankacılık endeksiyle başlayıp birkaç tane hisse analiziyle devam edeceğim arkadaşlar. Sizlerden ricam beğenmek, paylaşmak, katıla dahil olarak analiz taleplerinizi iletmeniz şeklinde olacaktır. Hemen ekranımızı şu şekilde büyütelim. Burayı tam ekran haline getirelim. Evet. Şimdi hemen şuradan bir XBank grafiği açalım. Çünkü endeksin artık ana kolonları taşıyıcısı diyelim X-Bank'ı. Yani o anlamda olduğu için XBank tarafını şöyle bir irdeleyelim istiyorum arkadaşlar. XBank teknik görüntüsüne bir bakalım. Yani biz bankacılıkla beraber belki de mesela e, yani yabancı akışı girişi muhabbeti yapıyoruz ya. Yani bunları cezbedecek e, bir görüntü içerisinde X bankacılık öncülüğünde gidebiliriz. Ama işimiz, bizim işimiz de teknik diyoruz her zaman. Gerekli teknik çalışmaları sizlere anlatıyoruz, sunuyoruz. Daha önce bakın şurada dip noktamız kaçtı örnek verecek olursak mesela şuradan güzel bir hareketi yakalamıştık mesela dokuz bin yüz elli altılarda. Daha sonra bakın burada kırılım gerçekleşti. Şu bandın altına da sarkınca beraber on dört bin dört yüzlerin altında bir geri çekilme yaşadık. Şimdi burada ikili dibi sizlere üzerine basa basa anlattım. İkili dip var. on iki bin yedi yüz seksen birin altı kapanış gelmediği müddetçe on dört bin dört yüz otuz dört ki bugün itibariyle burayı almış durumdayız. Ve akabinde on altı bin yüz on dokuz şeklinde hedeflerimizi koyduk arkadaşlar bankacılık tarafında. Düşen kırılım zaten geçenlerde gelmişti. on dokuz Eylül itibariyle olumlu bir görüntü söz konusu diyebiliriz. Şu nereden çıktı şimdi? Evet, bankacılık endeksinde bir sıkıntı yok. Endeksin taşıyıcısı olabilir değerli dostlar önümüzdeki günlerde. Ben yani genel itibariyle pozitif taraftayım ama tabii ki düzeltmelerimiz olacak, inişler çıkışlar olacak, her şey dört dörtlük olacak diye bir kaidemiz yok bu süreçte. Evet, şimdi baktığımızda şöyle dolar bazlı bankacılık endeksinin arkadaşlar ana görüntümüz bu şekilde bakınız. Yani ana destek noktamız. Hani çok kaotik bir sıkıntı olur, bir gün tekrar gelir buraya test eder, onu zaman gösterecek ama şu anki görüntü itibariyle de ha buradan güzel bir dönüş yaptığımızı sizler de görüyorsunuz bankacılık endeksi tarafında. E, hatta şöyle alalım. Evet. Umarım bu yükseliş arkadaşlar artık kalıcı bir şekilde devam eder. Bakın daha önceki tepe noktaları bariz bir şekilde desteğe dönüşmüş. Yani buraların dip noktası olduğunu e, sizin çok rahatlıkla çözebiliyor olmanız lazım. Veyahut da işte güvendiğiniz e, bir Artık bu işlerden anlayan e, birisini takip edip buradaki görüntüyü çok iyi idrak edebilmeniz lazım. Kimse size tabii alın satın tutun demez burada. Biz teknik görüntüyü sunuyoruz ve gerçekten güzel bir fırsattı bankacılık endeksi. Güzel e, bir yükseliş potansiyelini oluşturdu. E, bakalım e, önümüzdeki günlerde endeksin taşıyıcısı olmaya devam edecek mi diyelim. E, TÜMASON'a bakalım. TÜMASON tarafında dün geri çekilme var idi. Şöyle XBank yazalım. TÜMASON diyelim şöyle. TÜMASON e, motor teknik görüntüsü. Evet. TÜMASON tarafına baktığımız zaman e, destek seviyesi üzerindeyiz. Herhangi bir sıkıntımız yok. E, yani ufak tefek düzeltmeler yapacaktır. Bugün itibariyle de eksi bir elli dokuzlarda. E, alçalan takoz yukarı doğru kırıldıktan sonra teknik hedefimiz öncelikli olarak yüz kırk yedi nokta dokuz, yüz kırk sekiz, yüz altmış, yüz yetmiş beş ve yüz doksan şeklinde devam ediyor. Herhangi bir problem yok. Hareketli ortalamalar döngüsü yukarı doğru birbirini küçükten büyüğe doğru kesiyor. Bu da güzel. Hacim oldukça kuvvetli. Yine olumlu gördüğümüz unsurlardan bir tanesi. Şimdi bu kırılımdan sonra belki şöyle tekrar bir düzeltme yapabilir mi? Yani şöyle bir görüntüye bürünebilir mi? Olasılıklar dahilinde tabii bunlar değerlendirilir. Yani şöyle bir hareket de olabilir. Yani zamansal kayıp olur bu. Onun dışında zaten teknik açıdan çok bir sıkıntımız yok. Sadece zamansal bir kayıp olarak karşımıza çıkar böyle bir tablo. Umarım e, çok da böyle sert düzeltmeler yapmadan yoluna devam eder diyelim TÜMASON. Dolar bazlı görüntüsüne bakalım hemen TÜMASON'un. Evet, bu da dolar bazlı görüntümüz arkadaşlar. Bariz bir şekilde e, zaten düşen kırılımı gerçekleşiyor TÜMASON tarafında. Ben özellikle böyle en tepe noktasından değil de şöyle birkaç kademe altından alarak e, buradaki kırılımları ifade etmek istiyorum. E, şöyle baktığımız zaman güzel bir oluşum e, söz konusu burada. Bir güzel bir kırılım söz konusu. E, herhangi bir sıkıntısı yok buranın da. Olumlu. Bakın şu açıdan da e, burayı değerlendirebiliriz. Mesela trendi dip noktadan alarak da şu şekilde oluşturabiliriz. Yani burası da oldukça mantıklı bir trend e, oluşumunu bizlere gösterecektir. Şu şekilde tekrar alalım burayı. Evet, şöyle dip noktadan yakaladığımız zaman bakınız güzel bir kırılım gerçekleşmiş gözüküyor. Olumlu taraftayız, pozitif taraftayız arkadaşlar. Yani dolar bazlı grafiğimiz de fena değil. En azından buradaki kanal e, boyu kadar yukarı doğru gidiyor olsa e, ne yapar bize? Ortalama işte dört nokta altmış dolar bandı teknik hedef haline gelir diyelim. Aselsan ki çokça anlattık. Aselsan tarafında e, ne kadar olumlu olduğumuzu sizler biliyorsunuz. Teknik olarak yani bu kadar bariz, e, net bir fırsat başka bir hissede bulunabilir miydi bilmiyorum. elli dörtler altı stop loss'lu böyle hani e, Kar zarar oranına baktığımız zaman, e, kayıp ve getiri oranına baktığımız zaman ciddi bir e, fırsattı. Yani elli dokuz yetmiş ilk hedefimizdi. Zaten dün almıştık burayı. altmış beş on ve buradaki seviyemiz neredeyse buralara kadar geldik. Artı beş yetmişlerde. Şimdi bakalım Aselsan e, bu direnci kırabilecek mi? Bu direnci kırdığı takdirde ise buradaki derinlik kadar daha yukarı çok farklı hedefler karşımıza çıkacak. Yani dipten elli dörtten alan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. E, gerçekten harikasınız, muhteşemsiniz. Yani bu fırsatlar her zaman ele geçmez. Ama e, yakalayan arkadaşlarımız işte böyle yakaladığı zaman e, çok büyük kazançlar elde edebiliyorlar. Yani şurada baktığımız zaman şöyle bir e, filama görüntüsü de var mı burada? Yani majör. Sadece şuradaki görüntüyü alsak çok derine gitmeden. E, mesela dibe koyalım. İlk hedef noktamız burası olsun. yetmiş dokuz bandı teknik hedefi. yetmiş dokuz bandı. Tabi ilerleyen zaman içerisinde burada fırsatlar devam eder, olumlu seyir devam ederse yukarı doğru baktığımız zaman seksen dokuza kadar potansiyel barındırabilir. E, olumlu taraftayız, pozitif taraftayız arkadaşlar Aselsan tarafında. Evet, ha şuradan red yiyebilir mi? O ayrı bir konu. altmış beşler tabii ki önemli. Yani burayı da önümüzdeki bir iki gün içerisinde göreceğiz. E, burayı kırdığı zaman pozitif seyrini devam ettirecektir. Dipten alanlar her halükarda kazandılar. Oldukça kazançlılar. Silverline Endüstri diyelim hemen ona da bir bakalım. Evet. Şuradan bakalım katılıyorsa arkadaşlarımızdan katılan var mı? Henüz yok. Evet. Silverline Endüstri tarafı da yine e, olumlu bir şekilde yolculuğunu sürdürüyor. Burası neden kaymış ki böyle? Şu şekilde, hatta şunu sıfırlayalım. Bizim teknik hedefimiz kaçtı? Buradaki kırılım sonrası şu şekildeydi değil mi? Şimdi sıfırlayarak tekrar çizelim burayı. Silverline Endüstri tarafını şöyle bir resetleyelim. Evet, şöyle ana resmi alalım. Yukarı doğru bırakalım. Şimdi düşen kırılımı en bariz fırsat noktamız idi. Hacimli bir şekilde kırılım gerçekleşmiş. Bu noktada e, herhangi bir problem yok. Şöyle bir trendimiz de var. Yönümüz yukarı arkadaşlar. E, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şöyle de aldığımız zaman ana hatlarıyla buradan da güzel bir bayrak görüntüsü çıkar. Olumlu taraftayız. Pozitif. En azından şu dirence kadar böyle yirmi altı yirmi yedi bantlarına kadar bir hareket potansiyeli. Sonrası tekrar değerlendirilir. Hacim artışına baktığımız zaman güzel bir hacim artışı var. Olumlu. İndikatörler tarafı olumlu. Problemsiz yoluna devam ediyor Silverline Endüstri. Evet. Güzel.
Bakalım. Yani buradaki e, şu e, bayrak hedefine baktığımız zaman şöyle koyalım mesela en dip noktaya yirmi yedi seksen dört. İlk etapta bakın birinci teknik hedefimiz yirmi yedi seksen dört. Akabinde şöyle baktığımız zaman otuz bir otuz iki bantlar. İlk biz buraya koyalım. Sonra diğer hedefler gerçekleştiği zaman tekrar değerlendiririz arkadaşlar. Evet, güzel. Evet, Jants. Artık Jants'a bakma zamanı çoktan geldi geçti. Ara ara baktık ama uyarmıştık o düşüşünde. Şimdi de alım için teknik görüntülerini ortaya koyacağız sizlere. Yani fırsat, e, tobo görüntüsü var dedik. Tabii bugün yukarı doğru böyle bir güzel atak yapıp böyle otuz iki seksenleri falan görüp tekrar geri çekildi. E, bizim için kapanış önemli burada. Kaidemiz, kuralımız kapanış itibariyle arkadaşlar. Yani şurada formasyon oluşumu için bize kapanış gerekli. Yani bir otuz bir doksan seviyeleri üzerinde kapanış yaparsa bu formasyon geçerliydi. O kapanış geldiği zaman buradaki derinlik kadar yukarı doğru hedefimizi koyacağız Jans tarafında. Ee, genel itibariyle totalde baktığımız zaman bir sıkıntı yok. Yani düzeltmeler olacaktır. İnişler çıkışlar belki sizi burada silkeleyecekler. Biraz daha böyle yatay konsolidasyon bir şekilde gidecek. Veyahut da bir bakacaksın buradaki görüntü şöyle olacak. Mesela indi çıktı. Bir baktım bayrak filama yaptı yukarı. Yani bu şekilde de olabilir. Yani şurayı kırdığımız zaman böyle otuz iki bantları falan kırıldığı takdirde burada bariz bir e, tobo görüntüsü çıkar arkadaşlar. otuz ikinin kırılması gerekir. E, yirmi iki dip, otuz iki, on, kırk iki bandı buranın tobo formasyon hedefi haline gelir. Ama otuz iki seviyesinin üzerinde. Evet. E, Jans'a da baktık. E, A Y N. Yenilenebilir enerji. Hemen A Y N teknik görüntüsüne bakalım. Evet, güzel. A Y N'i yine yirmi yedi bantlarına yakalayan arkadaşları tebrik ediyorum. Umarım üstte artık otuz bir altmış sekiz seviyeleri de kırılır. Direnç noktası. Artık bu direnci birkaç kademe geri çekebiliriz. Böyle bir otuz bir yirmiler falan. Zaman zaman böyle ileri geri oynamalarla buradaki kırılımı takip edeceğiz. Bir üçgen formasyonu var. Sarıyla çizmiş olduğumuz bu alanda. Bir de fincan kulp görüntüsü var arkadaşlar. Yani formasyon formasyon içinde. Yani burada baktığımız zaman fincan kulp, simetrik üçgen formasyonu, yükselen kanal destek dönüşü üç, düşen kırılımı ki henüz gerçekleşmedi. Bu da gerçekleşirse dört tane olumlu senaryo burada karşımızda ki bu dört olumlu senaryonun karşısında galiba kimse duramaz arkadaşlar. Alır başını gider diye düşünüyorum. kırk yetmiş elli bir yirmi beş buradaki sıralı teknik hedefler olarak devam ediyor A Y N tarafından. Evet, dolar bazlı grafiğine de şöyle kısaca bakalım.
Evet, bu da A Y'nin dolar bazlı grafiği, bakınız. Sıkışma son evresinde bir türlü kırılım gerçekleşmiyor arkadaşlar. Ya bu kırılım gerçekleşse burada çıkacak formasyon yine bir fincan kulp formasyonu olarak karşımıza çıkar. Şöyle aldığımız zaman A Y N tarafının dolar bazlı grafiğini şu şekilde alalım. Ya burada bariz bir fincan kulp formasyonuna doğru yöneliş söz konusu olabilir. Olumlu düşen kırılımını takip ediyor olacağız dolar bazlı grafiğimizde. Evet, güzel. A Y N'deki görüntü de bu şekilde e, devam ediyor değerli dostlarım. Evet. Yanlış mı yazdık? L P. Heh. Sky, e, Sky Alp Finansal Teknolojiler diyelim. Hemen şöyle yapalım bunu da. Evet, şu neden çıkmadı? Evet. Yaklaşık olarak şöyle baktığımızda şu tepe noktasını aldık diyelim. Yani iki yüz on beş gündür, iki yüz on gündür neyse ortalama bir düşüşü var arkadaşlar bu hissenin. Yani bu denli bir düşüş yaşamış bir hisse. Bir de şuradaki Fibonacci seviyelerine bakacağız. Yani düşüş noktası gerçekten çok çok fazla bir e, günü kapsıyor. E, Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz doksan üçler güzel. Bakın şimdi yapmanız gereken mantık şu olacak burada. Mutlaka altmış bire pay ayırın. Yani şöyle yapın. E, diyelim ki on x'lik alım yapacaksınız. Yani burada bir üç x dört x'lik miktarını buraya ayırın arkadaşlar. Gideni al, yani geri kalanı alın, önemli değil. Tercih sizindir ama bunu yapın ki yani o, o düşüşlerde de ahlar vahlar tühler etmeyelim. Etmeyelim. Çünkü sıkıntı yaşıyoruz sonra. E şimdi şöyle baktık, şurada bir kırılım gerçekleşmiş, şöyle bir onay alabilirse, şöyle ortalama yüz bir yüz ikinin üzerine atabilirse tekrar yolumuza devam edebiliriz. Ama şu anda e, tekrar böyle sıfır ellilerden red yedik. Daha önce üç dört defa red yedik. Tekrar red yedik. doksan bantlar aşağı doğru kırılırsa doksan seksen beş bu bantların altında altmış biri rahatlıkla görebilir. Onun için pay ayırın. E, buralarda e, eğer geri çekildiğimiz zaman e, böyle bir senaryoda fırsat noktası olarak karşımıza çıkar. Evet. Dolar bazlı görüntüsüne de bakalım hemen. Evet, şöyle üç günlük grafiğini alalım.
Şimdi bir de logaritmik yapalım bakalım. Burada farklı sonuçlar çıkacak mı? Kaç burası? iki nokta on iki. Yani yetmiş bantları falan. Evet. Ha şu da var. Tabii illaki burayı test edecektir diye bir kaidemiz de yok. Onu söyleyeyim. Bir tık altında bakınız daha önce dönmüş olduğu noktada bakınız tekrar bir destek vazifesi görebilir. Yani buralar iki nokta elliler falan. Ama buradan da tabii hareket başlayabilir. Yani illaki alt bandı test edeceğiz diye bir kaidemiz yok. Onu söyleyelim öncelikli olarak. Ee, şöyle baktığımızda da yine Fibonacci seviyeleri üzerinden yani bir miktar böyle iki yirmi dörtlere pay ayrılmalı arkadaşlar. Ee, buradaki dolar bazlı grafikte. Evet. Çizimlerini kaldıralım. Kademe yapmakta fayda var. Bakınız. Kademe yapın. Rahat edin arkadaşlar. Ne var ne yok burada yatırıp da daha sonra ahlar vahlar tühler etmeyin. Kademe yapın. Tamam, şu anki noktamız bir dönüş noktası. Mesela şuradaki kısmı da şöyle aldığımız zaman evet bir dönüş bölgesi mi? Dönüş bölgesi. Yani kırdığı zaman işte o zaman hüzünleniyoruz. O zaman sıkıntılar yaşıyoruz. Daha önce direnç olarak çalışmış. Yine direnç olarak çalışıyor. Burada destek olarak çalışmış. Ama şimdi destek mi çalışır, direnç mi olur, burası neye dönüşür? Meçhul. Biraz daha gözlem yapmakta fayda var diyelim değerli dostlar. Ee, Skype tarafında. Evet. Murat, e, Kemal Bey hoş geldiniz. Ee, merhaba hocam. Kimpur bakalım. Ege Seramik, Conse, Adel, Dofer bakalım. Evet, bunlara da bakalım, değerlendirelim. Evet, tekrar açıyoruz. Önce ee, neye bakıyoruz buradan? Kimpur. Evet, Kimteks Poliüretan Sanayi. Evet, maalesef ters fincan kulp görüntüsü halen devam ediyor. Satış baskısı devam ediyor. yirmi bir yirmi dörtlük desteği de kırdı. Acı bir tablo, acı bir görüntü. Muhtemelen şuradaki tam hedefine, tam e, fincan kulp hedefine ulaşmış olacak. Yani on dokuzlarda. E, Sıkıntılı. Ama şu var tabii, hedefine ulaştıktan sonra da, bu düşüş hedefine ulaştıktan sonra da buradan tepkiler alma olasılığı da yüksektir. Yani e, alım için soruyorsanız biraz daha erken ama işte buralarda mesela e, yirmi yedi yirmiler falan kırıldığı zaman işin e, iyice çılkı çıkmıştı. Sıkıntı mı? Şu anda sıkıntı. Yani böyle bir destekler falan on sekizler olur, daha aşağıda on yediler olur. Yani bir, herhangi bir destek dönüşünü görmek ya da düşen kırılımını görmekte fayda var diyoruz e, Kimpur tarafında. Evet. Ege Seramik. Ege Seramik bakalım şimdi de. Şöyle alalım Ege Seramik'i. Evet, burada bir sıkışması var bu hissenin. Çok bariz bir şekilde sıkışma içerisinde. Şöyle aldığımız zaman bakın direnç noktasının e, aşılamadığını görüyoruz. Şöyle bir tablo var. Sıkışma var. Eğer bu direnci kırabilirsek de rahatlıkla şuradaki hedefi de alabiliriz arkadaşlar. Yani şuradaki filama görüntüsü teknik olarak bizi taşıyabilir yukarı doğru. Yani şöyle kırılıma bakar olay. Yani beş bandına kadar yerleşebiliriz. Şu anki görüntü itibariyle birazcık izleme modunda yer almamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, Kimpur, pardon Ege Seramik tarafında biraz izleyici olalım, seyirci olalım. Ya buradan e, kırılımı görelim. Yani şöyle bir üç doksanlar falan üzerine bir kapanış gelirse hedef noktamız beş sıfır dokuz olur. Aşağıda ise üç otuz beşlerin altındaki kırılımlarda üç sıfır beş, üç sıfır bir, iki altmış dört sıralı geri çekilme bölgeler olarak değerlendirilebilir. Evet. Yani bugün itibariyle şöyle bir kırılım geliverseydi burada üç doksanların üzerinde yani tadından yenmezdi ama o kırılımı göremedik maalesef. Yine takip edeceğiz bakalım. Eğer kırılım gelirse önü açılır. Bariz bir filama görüntüsü olur. Ee, yani en azından şu yukarıdaki dört elleri rahatlıkla alabiliriz kırılıma bağlı olarak. Conse. Evet, Conse hemen teknik görüntüsüne bakalım. Arkadaşlar çok yani dip noktalarda olduğunu daha önce de izah ettik. Ee, yani bu bölgeler fırsat bölgesi mi? Evet, fırsat bölgesi. Ee, en azından böyle baktığımız zaman E M A elliler, e, üç sıfır birler, E M A yüz, üç on sekiz. Yani rahatlıkla böyle bir tepki bölgesi olabilir. Görüntü güzel. Yani en azından majör destekten dönüş yaptı. Ee, fırsat mı? Evet, fırsat. iki altmış altı ortalama iki altmış altı bantları, hatta iki altmış beş diye yazmışız bakınız. Bu seviyelerin altında kapanış gelmediği müddetçe bir tepki hareketi gelebilir buradan diyoruz. E, Conse tarafında. Adel. Adel teknik görüntüsünü hemen değerlendirelim.
Evet, Adel fena değil. kırk üç kırklarda tutundu. Ha, tutunamaz ise aşağı ben alarm kurmuştum. otuz beş doksan mıydı? Kaçtı bu? otuz altı ellilere alarm kurduk. Çünkü kelepir beleşe bazen kapatmak gerekir. kırk üçlerde kırılırsa bu otuz altı bandı güzel bir alım fırsatı verecektir. Bariz bir alçalan takoz görüntüsüne doğru gidiyoruz ama henüz e, sadece iki dip ve iki tepeden oluşan bir görüntümüz var. Bakın iki tepe ve iki dip. Üçüncü dibe doğru gidip tekrar yukarı tepki, bu şekilde kırılıma bakar olay e, Adel tarafında. Evet. Devam edelim. Dofer. Dofer yapı malzemeleri diyelim. Evet. Dofer'de bir harmonik oluşum var. E, bunu daha önce de söyledik. Yani şu anda otuz kırk sekizlerde tutunuyoruz. Tutamaz isek yani bir müddet daha öyle yirmi sekiz, yirmi dört elli ve on yedi altmış dört sıralı geri çekilme bölgelerimiz. E, bakalım harmonik oluşum içerisine girebilecek miyiz Dofer tarafında? Hacim zayıf arkadaşlar. Yani alıcı e, noktasında bir sıkıntımız. Yani burada hacimsel artışımız olması lazım. Daha önceki mesela yükseliş macerasına baktığımız zaman hacimle gitmişiz mesela. Gelin isterseniz bakalım. Yani şuradaki yükseliş macerasına bakın. Birden hacmin arttığını görüyorsunuz. Yani yine aynı şekilde buradaki yükselişe bakın. Uykuda devam eden bir hacmin birden ayaklandığını görüyoruz. Ama burada hacimsel bir görüntümüz yok henüz. O hacmi yakalayabilirsek buradan yukarı yönlü yine güzel bir potansiyel gelebilir. Hacmi de takip ediyor olacağız arkadaşlar. Evet. E, Dofer'i bu şekilde kısaca özetlemiş olalım. Hacim eksiğimizin olduğunu e, bildirmek isterim Dofer tarafında. Evet, anlattıklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlar. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir. Kanalımıza abone olup katıl üyeliklerini de gerçekleştirirsek buradan analiz taleplerinizi iletebilir, canlı yayına yön verebilirsiniz. Sizlerden ricam bir katıl üyeliği minimum düzeyde de yapmanız ve bunun neticesinde de burada canlı yayına sizlerin yön vermesi olacaktır.